Evet, ben Aysun Karabak. Şu anda da Kars e, Müzesi'ndeyim. Arkeoloji Müzesi. Burayı da isterseniz birlikte bir gezelim. Evet, bu müzenin dış görünüşü. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kars Müzesi. Böyle bir evet. Evet. Anadolu Türk mimarisinden sıkça karşılaştığımız aslan kabartmalar daha çok kale, saray, han gibi yapılarda kullanılmıştır. Hakimiyet, güç, kudret, hükümdarlık, alpler gibi etkidir. Manaları taşıyan aslanlar bazen de koruyucu özellikler ön plandadır. Böyle. Bu bizim yayık ve Kars önyargı civanı gibi Kars pişmiş toprak şeyleri. Evet. Bakın. İşte bak kapı abi. Yani bizim kapılar böyle aslanlar gibi böyle büyük, kaliteli.
Kemer. Annemin de böyle kemer vardı. Başak biçimli takı. Yılan başlık bilezik. Evet.